Huzeyfetül Adevi anlatıyor. Yermük Savaşı bütün şiddeti yaşandıktan sonra sona ermiş, yerde kanlar içinde yatan şehitler ve yaralıların bulunduğu bir anda zorla yerimden kalktım ve elimdeki bir kısım su ile amcamın oğlu Haris'i aramaya başladım. Yaralıların ve şehitlerin arasından geçerek bir anda kendimi amca oğlu Haris'in yanında buldum diyor Huzeyfe. Ve kendisi aldığı darbeler ve yaralar vesilesiyle yerden kalkamayacak durumdaydı. Kendisine su ister misin diye sordum. Cevap vermekte zorluk çekti. Başıyla evet dedi. Dudakları susuzluktan çatlamış ve tam ben kendisine su vereceğim anda ileriden İkrime'nin sesi duyuldu. İkrime de su, su diye yalvarıyordu. Bunu duyan Haris, İkrime'yi işaret etti başıyla ve suyu ona götür dedi. Ben de tereddüt etmeden yine şehit ve yaralıların arasından hızlı bir şekilde İkrime'nin yanına ulaştım ve tam suyu İkrime'ye ikram edecektim ki ileriden İyaş'ın sesi duyuldu ve o da su, su diye yalvarıyordu. Bunu gören İkrime suyu İyaş'a götürmem için işaret etti. İyaş'a doğru yaklaştım ve onun şu duayı ettiğini duydum. Ya ilahi, iman davası yolunda canımı senin için feda etmekten çekinmedim. Şehadetimi kabul eyle ve benim günahlarımı affeyle diye dua etti ve akabinde zor bir şekilde kelime-i şehadeti tamamladı. Su içmeye vakti olmadı İyaş'ın ve ben de elimdeki suyu hemen yeniden yetiştirmeye çalıştım ama şehit olmuştu. Tekrar amcamın oğluna götüreyim bari dedim. Haris'in yanına vardığımda onun da şehit olduğunu gördüm. Evet, Huzeyfe'nin anlattığı bu olay hem kendisini hem de yıllar sonra bu hadiseyi dinleyecek olan bütün ümmeti derinden etkileyecek olan bir olaydı. İbret nazarıyla baktığımızda önümüze bu üç güzide sahabinin yaptığı tercih geliyor. Kendileri o kızgın çölde, savaşın akabinde kurumuş dudaklarını ve yüreklerini suya kandırmak varken İslam kardeşliğini tercih ettiler. Onlar suyu kana kana yudumlamak varken Allah'ın rızasını tercih ettiler. Onlar o suyu yudumlamak varken arşın gölgesinde gölgelenmeyi ve şehadeti seçtiler. Kıymetli takipçilerimiz, bizler bugün babamızdan, dedemizden kalan dünya malı mirası paylaşamaz hale geldik. Ticarette birbirimizi aldatmak için çeşitli hilelere başvurur hale geldik. Komşu komşunun hakkına, dost dostun hakkına riayet etmez hale geldik. Ve o günkü ashabtan öğreneceğimiz çok şey olduğunu bugün çok daha iyi görüyoruz.
Oysa ki Rabbimiz doğusuyla batısıyla, rengiyle ırkıyla ayırt etmeksizin gönlünde iman olan bütün müminleri kardeş ilan etmiş, birbirimize karşı bir hukuk var etmişti. İnşallah o hukuka riayet edenlerden oluruz. Zira Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Bir kul bir kulun yardımında olduğu müddetçe Allah'ın yardımı da onlar üzerindedir.